İran'da en iyisini yaptı. En adamlığını yaptı. Adamlık nedir? Odur işte. Ulan zaten kaç tane nüfusu var ki bu İsrail? Nedir bu İsrail şerefsizi ya? Hayır nedir yani? Kaç tane nüfusu var? Ulan çıkın hepiniz. Bombalayın. Bütün Müslümanlar Esra. Bütün Müslümanlar çıkın bombalayın. Kesinlikle bunu yayınlayın. İran yaptığı en şerefli ama en ama en şerefli, biz açlığa da razıyız. Her şeye razıyız. Gazze kurtulsun, İsrail'i bütün Müslüman ülkeler. Bütün Müslüman ülkeler. Ama bütün Müslüman ülkeler toplanıp, anladın mı? Sen nasıl yan komşuna sahip çıkıyorsan, akrabana sahip çıkıyorsan, bu sen kendi Müslüman insana da sahip çıkacaksın. Herkes insin, yemin ediyorum ben de varım. İneceğim. Bir sürü hastalığım var, ineceğim. İnin. Yaptığı en güzel şey Esra. Kur'an çarpsın yaptığı en güzel şey. Anladın? En şerefli şeyi yaptı. Sonra diyorlar ki ama İran niye öyle yaptı? Ay şimdi ya karışsın ya. <clears throat> Onurunuz gitmiş, gururunuz gitmiş, şerefiniz gitmiş, namusunuz gitmiş, her şeyiniz gitmiş. Bu İsrail şerefsizi yarın Türkiye'ye indiğinde ne olacak peki? He? Ulan şimdi he? Şimdiden kapıları kapatsanıza. Şimdiden kapıları kapatsanıza. Kaç tane nüfusu var bunu ya? Kaç tane? Yok çok zekilermiş. Ulan onların her tarafı zeki olsa ne olur? Yahudi şerefsizleri. Yahudi şerefsizleri. Evet siz de İran'ı kesinlikle destekleyin. Gel İran'ı destekleyin. Korkuyorlar. Devam et. Azerbaycan şerefsizlik yaptı. Neden en büyük şerefsizliği yaptı? İsrail'e kol kanat gel. Ulan Müslüman değil misin sen?